Kuyum Haber'e hoş geldiniz. Bir fuarın daha sonuna geldik. Şimdi bugüne kadar 4 gündür sevgili Mustafa herkesle röportaj yaptı. Mustafa, senden çok samimi 4 günün insanların söylediklerinin görüşlerini rica edebilir miyim?
Başkanım, şimdi özellikle fuarda altın bölümünde, altın takı üretimi bölümünde bir moral bozukluğu gördük. Gerçekten bir sıkıntı olduğu görülüyor. Siz zaten yaklaşık 1,5-2 yıl önce uyarmaya başlamıştınız. Bu altında fiyat farkı böyle giderse sektörümüzü çok zor durumda bırakacak demiştiniz. Onu bu fuarda net bir şekilde gördük başkanım.
Peki yani buradan şunu mu anlıyoruz? Altın işi yapanlar biraz sıkıntılı. Peki bölgelerden gelip gelmeyenler nedir? Orta Doğu'nun durumu, Kuzey Afrika'nın durumu, Balkanların durumu?
Başkanım şimdi özellikle tabii beklenen ziyaretçinin anladığım kadarıyla altında kalındı. Özellikle Orta Doğu'dan ve Kuzey Afrika'dan biraz gelen müşteride düşüş var. Dubai'deki sel biraz etkilemiş olabilir. Bununla birlikte ama asıl benim gördüğüm problem altında fiyat farkı müşterilerin başka ülkelere kaçmasına sebep oluyor.
Peki diğer bölümler nasıl? Gümüşler, pırlantacılar, 18 ayar, 14 ayar iç piyasa.
İç piyasa daha hareketliydi başkanım. İç piyasa biraz hareketliydi. Pırlantada moraller iyiydi, kötü değildi. Ama söylediğim gibi özellikle ihracat, altın takı ihracatı olan firmalarımız bayağı bir kırmızı alarm durumuna geçmiş.
Peki böyle giderse Türkiye 20 senede kazandığı kazanımlar ne olur?
Yani görünen o ki eğer böyle giderse, bu problem çözülmezse pek çok firmamız çok zor günler geçirecek gibi, küçülmeye gidecek gibi, sektörümüz küçülmeye gidecek gibi görünüyor başkanım.
Peki ne tavsiye edersin?
Başkanım reçete sizde.
Evet beyler bakın, yani ben konuşmuyorum. Pazartesi salı günü belki röportaj veririm. Mustafa arkadaşımız yaklaşık 4 gündür piyasanın nabzını tutuyor. Ben standtan dışarı çıkamadım, çıkmadım. Herhangi bir eventlere katılmadım, bir yerlere katılmadım. Hep buradaydım. Dolayısıyla piyasanın nabzını tutan, 6 tane holu tek tek gezip herkesle röportaj yapan Mustafa. Kendisi bana geldi benimle röportaj yapmak için. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştın değil mi?
Evet başkanım. Yani habere giderken haber olduk diyebiliriz.
Şimdi dolayısıyla haberciden almak lazım. Bir de birinci gün ya da ikinci gün Meliha Hanım diye bir ekonomistle röportaj yaptın. Ben onu seyrettim. Herkesin de seyretmesini tavsiye ederim. Ben de tanımıyorum. Dışarıdan bir gözle dinledim. Lütfen onun tam şeyini bir daha koy. Arkadaşlar bir daha dinlesinler. Çünkü özellikle ben bir şeyler söylediğim zaman STK yönetim kurullarının tırnakları böyle oluyor. Onun için senle gel biz pazartesi günü benim bütün düşüncelerimi, son 2-3 aydır olanları beraber bir röportaj yapıp yine böyle çok ilginç bir röportaj yapalım. Olur mu?
Olur başkanım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de bu arada sektörün sesi olan Kuyum Haber'e çok teşekkür ediyorum. Ellerinden geleni yapıyorlar sağ olsunlar. Mustafa da sektörü iyi anlatıyor. Onun için ben sektörüm adına Mustafa'ya çok teşekkür ediyorum ve ekibine, Şamil sana da teşekkür ederim. Sağ olun, iyi ki varsınız.
Çok teşekkürler başkanım. Çok değerlisiniz. Çok sağ olun.